Fırtınasından çıkarmak için AKP iktidarında en küçük bir olumlu hareketi gözleyemedik. Aksine hırsızlık ve rüşvetin al gülüm ver gülüm şeklindeki gizli alışverişlerin üzerine iktidar gücü kullanılarak kalın bir sis perdesi geçirilmiştir. İktidar bu konuda büyük bir rehavet içerisindedir. Yapılanların yanına kar kalacağını, hırsızlıkların ve yolsuzlukların unutulacağını sanmaktadır. Halbuki 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet olayları bir deprem fırtınası gibi Türkiye'yi şiddetle sarsmış, hem halkın vicdanında derin yaralar hem de siyaset platformunda geniş çatlaklar meydana getirmiştir. Yargı sisteminin temelinde de Türk demokrasisini yutacak büyüklükte derin bir obruk oluşmuştur. O günlerde ve sonrasında olup bitenlerin unutulmaması, unutturulmaması için Milliyetçi Hareket Partisi olarak 17-25 Aralık günlerini daha önce Sayın Genel Başkanım Devlet Bahçeli Bey'in de açıkladığı gibi 17-25 Aralık rüşvet ve yolsuzlukla mücadele haftası olarak ilan ediyoruz. Bundan böyle her yıl bu hafta içinde partimizce yurdun dört bir tarafında bu etkinlikler mutlak surette düzenlenecektir. Milletin gözleri önünde fütursuzca sergilenen çapulculuk ve hukuksuzluklarla ilgili tepkileri canlı tutup hafızaları tazelemek üzere 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının birinci yılına gireceğimiz çarşamba gününden itibaren yapacağımız etkinliklerden bazıları şunlardır. İlk olarak genel merkezimiz 9 büyük şehirde 9 ayrı toplantıyı ard arda düzenlemek suretiyle öncü rolü oynayacak. Bunun arkasından da il teşkilatlarımız belirlenen temalar üzerinden bu tip etkinliklere öncelikle 7 Haziran'a kadar, bilahare bu işten sorumlu olanların yargı önüne çıkarılana kadar bu faaliyetler sürdürülecektir. 19 Aralık 2014 tarihinde Ankara'da, 20 Aralık tarihinde Bursa'da, 21 Aralık tarihinde Antalya'da, 22 Aralık tarihinde Malatya'da, 23 Aralık tarihinde Erzurum'da, 24 Aralık tarihinde Adana'da ve son olarak 25 Aralık tarihinde Samsun'da bu toplantılar yapılacaktır. Değerli arkadaşlar, İzmir, Antalya ve Adana'daki etkinliklere Genel Merkezimizi temsilen Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Kenan Tanrıkulu, Ankara Milletvekili Mustafa Erdem, MYK üyemiz Sayın Halil Öztürk katılacaklardır. Ankara, Malatya ve Samsun'daki etkinliklere Genel Başkan Yardımcısı ve Yozgat Milletvekili Sadir Durmaz, Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Recep Dumanlı ve MYK üyemiz Sayın Mehmet Parsak öncülük edeceklerdir. İstanbul, Bursa ve Erzurum'daki etkinlikler de Genel Başkan Yardımcısı olarak benimle birlikte Manisa Milletvekili Erkan Akçay ve Merkez Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Yücel Bulut'un öncülüğünde gerçekleşecektir. Böylece genel merkez olarak AKP'nin hasır altı ettiği, unutturmaya ve gizlemeye çalıştığı hırsızlık ve yolsuzlukların hatırda tutulması sağlanacaktır. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali, meselenin üzerine devlet erki kullanarak örtülen haram ve ihtiras perdeleri bu faaliyetler sonrasında yeniden aralanacaktır.